Özgüven eksikliği çözümünün ikinci videosuna merhaba, hoş geldin diyorum. Bugün sana biraz kararlardan bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda da bu konudan bahsetmiştim ama bugün spesifik olarak kısa bir şekilde karar konusunun özgüvenimizi nasıl etkilediğini öğreneceksin. Açık ve net bir şey var. Verdiğimiz her karar özgüvenimizi etkiliyor. Şöyle ki ben nasıl bir karar verirsem eğer aslında bu benim kişiliğimi, nasıl bir insan olduğumu gösterir. Beni geliştirecek bir karar mı veriyorum yoksa kolaya kaçıp ya da belki de kötüye kaçıp benim özgüvenimi zedeleyecek bir karar mı veriyorum? Bu soruya tepkimiz, cevabımız neyse eğer kişiliğimiz, kendimize güvenimiz olur. Verdiğin her karar seni geliştirmeli. Yani büyümeyi tercih etmelisin her zaman. Karar anıyla karşılaştığında kendine soracaksın her zaman, işte bu beni büyütecek mi yoksa küçültecek mi? Beni daha bir insan mı yapacak yoksa daha korkak bir kişilik mi yapacak? Bununla alakalı, buna verdiğin cevapla alakalı her zaman seni büyütecek olanı seçmelisin. Eğer özgüvenini de geliştirmek istiyorsan tabii ki. En başında prensiplerin olmalı, standartların olmalı. Yani hayatını yönlendirdiğin kuralların olmalı. Benim bu tip kurallarım var daha önce. Bundan bayağı bir önce kendime yazmışım ve ona göre hayatımı yaşamaya çalışıyorum. Senin de eğer böyle bir yani listen yoksa, böyle bir kurallarını yazdığın, prensiplerini yazdığın listen yoksa bunu yazabilirsin. Örnek veriyorum. Yani bir prensiplerimden bir tanesini örnek vereyim. Sen de ona göre kafanda şekillendir. Sabah erken uyanacağım. Her sabah erken uyanacağım. Yani daha spesifik olacaksak eğer her sabah 7'den önce uyanacağım. Bu mesela bir prensiptir. Hayatımı yaşadığım bir kuraldır benim için. Sen de prensiplerini belirledikten sonra şimdi kapanışı aslında güzel bir sözle yapmak istiyorum. Bu söz Tony Robbins'ın güzel bir sözü. Hemen bakalım. Kaderimizi şekillendirdiğimiz anlar bir karar vermek zorunda kaldığımız anlardır. Böyle güzel bir şey söylemiş Tony Robbins. Gayet net ve açık bir şekilde. Ve senden videonun sonunda ödev olarak istediğim şey şu aslında. Bugün özgüvenini geliştirecek hangi kararı verebilirsin? Bunu yorum kısmında cevaplarsan çok mutlu olurum. Ve tabii sadece cevaplamakla kalma, direkt harekete geçmen gerekiyor. Bunu yaparak özgüvenini arttıracaksın. Evet, videoyu beğendiysen beğenme butonuna da tıkla. Abone de ol hala olmadıysan.
Ve belki ihtiyacı olan bir arkadaşına da bu videoyu paylaşabilirsin. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.